Zeki Uslu, bin dokuz yüz elli sekiz, Edirne doğumluyum. Voleybola Eczacıbaşı altyapısında başladım. Eczacıbaşı A takımında ve gençlerle birlikte toplam on yıl oynadım. Sonra Sönmez Filament'e transfer oldum. Bursa'da sekiz yıl oyunculuk, iki yılda antrenörlük yaptım. Şu anda plastik işine devam ediyorum. Ee, voleybolu seviyoruz. Tabii sevdiğimiz için de çocuklarımıza voleybolcu yaptık. Ee, kızım Seda, Yankı'da voleybol oynadılar liglerde. Ee, şu anda ikisi de Dubai'de yaşıyorlar. <laughs> Ee, bu Voleybolun Unutulmazları Derneği'nin kurulması gerçekten çok güzel oldu. Ee, çünkü bizim böyle bir çatıya ihtiyacımız vardı. Bu çatı altında toplanmamız ve birlikten güç doğacağına inanıyorum. Ee, öyle tahmin ediyorum ki e, ileriki günlerde çok daha faydalı işler yapacaktır derneğimiz. Zaten orada derneğin kuruluşundaki bazı şeyleri gördüm ve çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel teklifler, öneriler ve ilkeleri var derneğimizin kuruluşunun. Onun için ben daha geniş kapsamlı ve voleybolu seven, bu işe gönül vermiş bütün voleybolcu arkadaşlarım, diğer sporu yapmış da olsalar bir dayanışma için birlikte olmamızın faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, onun için daha kapsamlı, daha geniş şeyler düşünmemizde fayda ve yarar var. Ee, gerçekten emeği geçen bütün arkadaşları tebrik ediyorum. Gönülden kutluyorum. Ee, sevgiler hepsine.